Şimdi bir oyun bağımlılığından bahsedeceğiz. Zaten neler yaptığını küçüklere büyüklere biliyoruz ama bu bağımlılığın bu oyun gerçekten çok acayip. Adı PUBG, benim çevremde de çok var bu oyunu oynayanlar. Geceleri uyumuyorlar, sabahları kalkmıyorlar. Bakın nasıl bir salgından bahsediyoruz. Neymiş bu PUBG?
Evin içinde. Geldi geldi geldi.
Etraftaki itemleri lootlayarak hayatta kalmaya çalışıyorsunuz.
Neyleri ne yaparak?
Şu an adaya gidiyorsunuz, loot yapmanız lazım.
Hemen loot yapacağız, silah bulacağız adamların bizi vurmaması için.
Ne yapacağız? PUBG ne biliyor musunuz?
Ne?
PUBG.
Biliyorum.
Pardon, tekrarlar mısın? Adı neydi öğreneyim en azından.
PUBG.
PUBG.
Nedir peki?
Böyle 100 kişi hayatta kalıyor. Birinci olmaya çalışıyoruz.
Bir kişi yalnızca hayatta kalan, işte o kişi de kazanan oluyor. Peki sonra ne oluyor?
Sonra oyun para veriyor şey olarak, oyun parası olarak ödül veriyor. O kadar.
Peki.
Vurduğunuz kişi başı sayısı. Tam ben de tam bilmiyorum tabii de.
Oynayanlar da bilmiyor. Peki acaba bu oyun bağımlılık yapıyor mu?
Yapıyor ya.
Yapıyor. Ben şöyle söyleyeyim, 3 tane dersten PUBG yüzünden kaldım şu an.
Peki anne baba bir şey demiyor mu? Niye oynuyorsun diye?
Oğlum diyor gözlerin bozulacak diyor, oynama diyor.
Ama sen anneyi babayı dinlemiyorsun herhalde.
Dinlemiyorum, oynuyorum.
Neden?
Alışkanlık.
Genelde haberi olmuyor çünkü harçlığımın büyük kısmını yatırdığım için.
PUBG'ye.
Evet, söylemiyorum aileme.
Öğrendi şimdi.
Artık yapacak bir şey yok yani.
Benim kardeşim askere gitmeden önce de bu oyunu oynuyordu. Evde yatarken falan. Ben uyuyorum. Sürekli PUBG oynuyor.
Peki ne demek PUBG?
PlayerUnknown's Battlegrounds. PlayerUnknown's diye bir oyuncunun Battlegrounds. Yani savaş alanı.
Survivor tarzı bir oyun.
Yaşayamadığımız bir aksiyonu yaşıyoruz burada.
Bence PUBG boş oyun ablacığım. Çünkü insanların birbirini vurmaktan başka hiçbir amacı yok. Oyun bir amaca teşkil etmiyor yani.
Bağımlılık yapıyor mu sizce?
Yapıyor. Yani her türlü bilgisayar oyunu yapıyor bence.
Peki siz bağımlı mısınız?